Evet, ilk düdük maçtan şu anda çıkıyorlar sanıyorum. Bakalım.
Evet.
Yok, taktiği değiştirmeye çalışıyor şu anda.
Bu arada Eskişehir'de golü buldu Göztepe karşısında 1-0 önde.
Evet, şu anda taktiği değiştiriyorlar. Evet, her şey hazır galiba Miraç, başlıyoruz.
Evet, umarım heyecanla bekliyoruz.
İki takıma da başarılar dileyelim. Bakalım neler olacak, nasıl bir maç bizleri bekliyor. Uzun bir top kullanıldı. Eren oraya geldi. Vurmaya çalışıyor. Bir röveşata. Boşta kalan top. 2 dakikalar Şahap geldi. Şahap bu topu aldı. Çok yetenekli bir kaleci. Sivasspor. Uzun kullandı Şahap. Bir kafa topu. Emre indirdi. Simon var orada. Güzel bir pas. Emir şöyle bir baktı. Eray. Eren. İbrahim. Fenerbahçe'ye pas yapıyor. Bir garip bir pas oldu orada. Simon.
Sivas'ın mutlak kazanmaya ihtiyacı var. Fenerbahçe'de liderliğini korumak için kazanmak zorunda.
Bak ben sana Fenerbahçe'nin yiyeceği golü tarif edeyim mi?
Gerçekten. Evet.
Yerlerse.
<laughs>
Fenerbahçe atak yapmaya çalışacak. Ve orta sahanın orada falan bir topu kaptıracaklar. Ve üst direkten döndü, inanılmaz pozisyon. Üst direkten döndü Sivasspor. İnanılmaz bir şut çıkardılar orada. Üst direkten döndü. Fenerbahçe için şanslı bir an. Berat ceza sahası içine girdi. Bir şut, yine müdahale var. Sivasspor inanılmaz başladı. Ceza sahasında Furkan uzaklaştı. Şimdi Yiğit. İnanılmaz. Nefes aldırmıyor Sivas. Orta sahada bak buralarda bir yerde kaptıracaklar. Tamam mı? Atak yaparken ya da şu burada. Sonra kontrataktan olacak. Bana öyle geliyor. Eren. Sivasspor nefes aldırmadı. Enis şimdi girdi. Eren atabilecek mi? Ceza sahasında Cüneyt çok güzel yerde duruyor. Ne diyorsun Miraç?
Ya şöyle
Fenerbahçe'nin şanslı olduğu bir an.
yani bence Sivas'ın daha çok galibiyete ihtiyacı var. Fenerbahçe buradan bir puanla da ayrılsa liderliğini sürdürüyor.
Bu arada Emre ceza sahasında Berat'a doğru.
Puan farkı 4'e için.
Berat son çizgiye girmek istedi. Orada müdahale geldi. Emir uzaklaştırdı.
Sivasspor için zirveyi yakalayacak son fırsat bence bu.
Çok tehlikeli pozisyon bu arada. Enis. Şimdi İbrahim koşusu var. Ters kanada oynadı orada. İndirebilecekler mi? İndirdiler. Eren, Meli. Orada bir karambol. Yunus kimse izin vermedi. Alabilecek Fenerbahçe. Şimdi aldı Yiğit. Yiğit şöyle bir skill denedi. Geri oynadı. Enis, Eray, Eren. Tekrar Eren aldı. Evet, kaptırılan bir top var. Eren. Eray harika girdi arkaya. Almaya çalıştı, alamadı. Şimdi Osman. Şahin. Sol kanattan geliyor Şahin'le. 3 kişi karşısında Şahin topu tuttu. Geriye arkadaşlar oynadılar. Osman'dan güzel bir pas yerden. Sivas iyi başladı yorumları var bu arada. Katılıyorum Sivas'ın iyi başladığını Alperen. Emre. Orta sahaya doğru Cüneyt. Şöyle baktı. Tekrar oynadı Emre'ye. Emre ceza sahası içerisine doğru girmeye bakıyor. Süper bir hareket yaptı ama Yiğit izin vermedi. Şimdi bir orada baskı var. Yoğun baskı. Evet, yoğun baskı. Şimdi pas. Simon topa vurmadı. Ve Fenerbahçe golü yedi derken inanılmaz müdahale Eray'dan. İnanılmaz müdahale Eray'dan.
Gerçekten gerçekten.
Cüneyt. Sivasspor tek kaleye döndürdü maçı.
Abi bence nefesini sakla, bu maçın sonu gelmez.
Bu arada ceza sahası gol geldi. Sivas golü buldu.
Sivasspor çekti fişi. Çekti. 1-0 öne geçiyor Sivasspor. Harika bir pas.
Evet, çok yoğun bir baskı. Mükemmel gol gerçekten.
Çok güzel bir gol. Müthiş bir pas. Şahin attı golü.
Harika bir gol.
1-0 önde.
Harika pas, harika gol gerçekten. Şahin de tecrübesiyle doğru yerde, doğru zamanda, doğru koşuyla golü buldu Sivasspor. Bakalım kalan dakikalar neyi gösterecek? Sivasspor şu dakikaya kadar daha iştahlı, daha çok isteyen bir görüntü çizdi. Hak ettiği golü de buldu bence.
Bu arada ikinci gole gidiyorlar. Yunus geldi, vurdu, Onur kurtardı. Aman Allah'ım, neler oynuyor. Sivasspor ne oynuyor? Sivasspor inanılmaz oynuyor şu ana kadar. Fenerbahçe takımı ataklarına engel olamıyor Sivas'ın. Ceza sahasında şimdi Enis aldı. Bir kontratak gol verme. 3-3 yakaladılar. Melih gidiyor. 3-3 yakaladı. Melih oynamak istedi ama orada biraz geç kaldı. Yüksel defans oynadı. Şahap kaleci. Uzun bir top Şahap'tan. Çıktı, vurdu kafayı Fenerbahçe stoperi. Osman kaptıracak mı? Hayır diyor Cüneyt. Berat tekrar aldı. Kaptan Emir girdi araya. Şimdi Eray. Emir. Enis'ten güzel pas. Fenerbahçe çok etkili geldi. İyi paslarla geldi. Şimdi Eren tekrar ama ayağının altından kaçırdı. Uzaklaştırdılar. İşte az önce Simon bunu yapmadı. Bak Sivasspor oyuncusuna basan kimse yoktu. Topa direkt vurdu gitti, gördün mü? Ama Simon bunu yapmadı. Ayağında tuttu topu. Çok tehlikeli pozisyon. Şimdi Melih gidiyor. Melih Sarılar. Geçebilecek mi? Harika pas. Geldi Osman müdahale efendim.
Özgüvenle alakalı bu biraz. Simon işte kendine bayağı güvenen bir defans oyuncusu. Ayağına güvenen. O yüzden daha çok top tutmayı tercih ediyor. Ama işte zaman zaman dezavantajları da olabiliyor bu durum.
Bence çok zaman dezavantajı. Ben hiçbir zaman stoperin ayağında top tutmasını bu oyunda çok anlamsız buluyorum. Bu gerçek futbolda değil ki hani adam sana gelene kadar 10 dakika geçsin. Kocaman saha var orada. Burada adam bir hamle yaptığında alıyor zaten yani.
Gerçek futbol gibi değil biraz. Biraz farklılıkları var tabii ki de.
Furkan. Simon. Simon'dan yine riskli bir pas. Furkan uzun oynadı. Eren gidiyor. Kafaya çıkacak Eren ama Osman izin vermedi. Tehlikeli bir atak olabilir mi? Baktık orada. İbrahim Fenerbahçe kullanacak taç atışını. İbrahim orta sahaya döndü. Emir pasını attı. Melih orada, Cüneyt geldi. Melih'in yanında izin vermedi. Uzun bir pas şimdi. Furkan var orada. Kaleci çıktı. Büyük bir hata olur mu? Biliyorsun seninle beni bu durumlarda.
Evet.
Bak Güngör ne demiş? Stoperin ayağında top tutması intihar demiş.
<laughs>
%100 katılıyorum.
Evet. Bir menajer daha katılıyor abi sana. Ben de aynısını düşünüyorum bu oyun için. 3 menajer burada <laughs> aynı fikirde birleştik. Çok büyük tehlikeler yaratabiliyor.
Evet, orta sahada yine söylemiş olduğum kaptırılan top. Emre girmeye çalıştı. İzin vermediler.
O da çok yetenekli bir oyuncu gerçekten.
Bu arada Sivasspor ikinci golü bulmak üzere. Oradan bile bir üçgen gelecek. Evet, az önce ki golde olayı anladım zaten. Oradan bile bir üçgen gelecek dedim terse. Ve atıldı.
Evet. Fenerbahçe'yi iyi analiz etmişler bence. Defansı Fenerbahçe'nin şu dakikaya kadar L1 üçgenlere yakın mesafede zaaf gösterdi.
Eray çok iyi girdi. Enis şimdi oynayabilecek mi? Eren şimdi aldı topu. Eren orta sahaya baktı. Eray. Fenerbahçe şu anda kendi yarı sahasında sadece kalecisi var.
Enis girdi içeri. Cüneyt izin vermedi. Çok iyi kapatıyor. Sivasspor takımı tamamen dersine çok iyi çalışmış. İyi kapatıyor. Fenerbahçe'nin defansında açıklar arıyor. Furkan'dan çok büyük hata. İzin vermedi. Son anda orada Simon.
Ama hatasını telafi etti gerçekten. Furkan durmadı mı ya tekrar? Ben mi yanlış gördüm?
Simon aldı galiba.
Yani gerçekten bu pozisyon çok tehlike yaratabilirdi. Furkan'ın hatası bağlayamadı.
Sivasspor'un duran topları çok tehlikeli, onu da söyleyeyim sana. Bu pozisyonu çok dikkatli izlemek lazım. Güzel bir atak. Ceza sahası, arka direk geldi. Baton uzaklaştırdı. Artık son saniye. Şu anda oyunun glitch bug'ı olabilir. Bakalım. Eray uzaklaştırdı. Hakeme baktım. İlk yarının son düdüğünü çaldı hakem. İlk yarıda Sivasspor 1-0 önde.
Demin gördük son dakikaların gücünü.
Direkten dönen topu var. Şu anda maçın tamamen hakimi Sivasspor.
Evet.
Fenerbahçe'nin kaleyi bulan şutu yok. Sivasspor tek kale bir maç oynuyor şu anda ve 1-0 önde. Bakalım Fenerbahçe ikinci yarıda nasıl reaksiyon gösterecek diyorum ve sözü sana bırakıyorum.
Tamamen hak ettiği skoru aldı bence Sivasspor ilk devrede. Kesinlikle üstün olan tarafta. Fenerbahçe'nin beklentilerinin çok altında olduğunu düşünüyorum. Sivasspor dersine iyi çalışmış ilk yarı itibariyle. İkinci yarı mutlaka oyun içi hamlelere ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Bakalım Kaptan Emin Şahin nasıl bir hamle yapacak? Sivas tarafına gelirsek her şey dört dörtlük gidiyor. Eğer ikinci golü de bulursa Sivas, Fenerbahçe'nin şansı çok çok azalacaktır. Gerçekten Sivas'ın performansına söyleyecek hiçbir şey yok. Kusursuz oynadılar ilk devre itibariyle. Acaba üçlü defans olduğu için mi L1 üçgenleri çok kullanıyor diye soruyorum bu arada Sivasspor'da Fenerbahçe'ye karşı.
Bir daha alabilir miyim son soruyu?
Acaba dedim Sivasspor bu maça mutlaka özel çalışmış. Kaptan Güngör ve ekibi çok belli.
Hı hı.
Burada acaba 3 defans diye Fenerbahçe bir L1 üçgen çalışılmış mı?
Kesinlikle katılıyorum. Bu arada çok tehlikeli, Onur kurtardı. Kesinlikle katılıyorum. Çünkü defansa stoperler 3 kişi yan yana çevirdiği için, defans yaptığı için kanatlar bomboş kalıyor. Ve bunu çok iyi çalışmışlar. Antep takımı 3 defans mı oynuyor?
Antep takımı derken Sivas demek istedin sanırım abi.
Hayır, Antep. Az önce Antep yendiler ya.
Ha, evet, Antep 3 defans oynuyor genelde abi.
Acaba mesela o maçın gollerine de sonradan bakmak istiyorum ben. Yine böyle mi atıldı acaba goller?
Vallahi çok merak ediyorum. Ama Sivas gerçekten bence dersine bu maç özelinde iyi çalışmış. Yani kesinlikle Fenerbahçe'ye özel çalışmış.
Şimdi şöyle bir şey var. Fenerbahçe çok kaliteli bir takım. Ligin lideri zaten. İlk yarıda reaksiyon gösterememiş olabilir. Ama bu kadar kaliteli ayağın her an bir şey yapabileceğini düşünüyorum ben. Orta sahada yine kaptırılan bir top. Yine sana söylediğim aynı şey.
65'e kadar golü bulamazsa Fenerbahçe ben 2-2 kalesinde yürüyeceğini düşünüyorum risk alacağı için.
İşte onu söylüyorum. Acaba Fenerbahçe nasıl bir reaksiyon gösteriyor? Bu arada harika bir hata daha. Ceza sahasında Osman geldi, vurdu, Onur kurtardı. Sana söylediğim her şey oluyor şu anda.
Gerçekten çok büyük hatalar yapıyor Fenerbahçe.
Pas hataları orta sahada.
Çıkamıyor Fenerbahçe bu dakikalarda.
Tamamen bir orta geldi. Onur uzaklaştırdı. Şimdi Fenerbahçe alabilir mi? Şu ana kadar çok iyi kapanan ve oyunun açıklarını çok iyi değerlendiren bir Sivasspor gördük. Daha doğrusu oyun ne diyeyim çizilmiş atak planı olan bir Sivasspor gördük. Daha iyi açıklayayım kendimi.
Gayet iyi çalışmışlar derslerini.
Gerçekten
Dakika 54.
gerçekten Onur Taş'tan şu dakikaya kadar çok çok ekstra bir performans sergiledi bence. Takımının şu an hala maça ortak olmasını Onur'un kurtarışları sağlıyor.
Peki şu anda sana şöyle bir soru soracağım. Şu anda sen Fenerbahçe takımında oynuyorsun. Şu an kaptansın. Şu anki ne dersin mesela şu anda?
Şu an yapacağım şey kesinlikle kanatların defansa gelmemesini söylerim ve dörtlü defansa dönerdim üçlüden.
Hı hı.
Bekleri de hafif ileri çıkartırdım. Kanadı da en ileride tutardım. Çünkü Sivasspor merkeze çok yoğun bir baskı yapıyor. L1 üçgenlerle diagonal paslarla topu kanatlara taşıyıp atağa çıkmayı denerdim şu an için. Benim yapacağım şey olurdu. Çünkü Sivasspor'un çok yoğun ve çok çok iyi bir baskısı var. Çok tempolu oynuyorlar bugün orta sahada. Orta sahadan geçmek hiç mümkün görünmüyor Sivasspor'un orta sahasında şu an.
Benim şu anda eğer ben kaptan olsaydım yapacağım şey şu olurdu. Çünkü Sivasspor şu anda dikkat edersen 11 kişi göbeği kapatıyor. Yani ve gelemezsin.
Evet.
Göbekten şu an gelme ihtimalin yok. Ben olsam şu an derim ki topu kim alıyorsa kornerin oradaki taca vurun topu.
Ben de aslında işte şöyle kanatları tutarak oraları açmayı düşünüyorum oyunu.
Ceza sahası da bu arada kamera değiştiği için göremedik. Gol kaçtı.
Oo, Emre çok net bir fırsatı kaçırdı.
Yani şunu demek istiyorum ben.
Çok çok net bir fırsat.
Sivasspor'un kornerine doğru. Hani bir ara Alex de Souza yapıyordu. Fenerbahçe maçın başında atıyordu topu oraya. Yani taca atarım.
Evet.
Daha sonra taç kullanıldığında pres yaparım. Çünkü öbür türlü topu götüremiyorum oraya. Ya.
Evet, çünkü göbekte bırakmıyor Sivasspor. Fenerbahçe'nin biraz daha kanatları açması gerek.
Şimdi çok tehlikeli bir atak olabilir mi?
Göbekte
Ceza sahasında İhsan izin vermedi. Şahin. Sivasspor tamamen istediği oyunu uyguluyor şu anda. Orta sahada alıyor, veriyor, kapatıyor. Kontra ataklara çıkıyor. Bakalım ne olacak? Uzun bir top. Batuhan uzaklaştırdı. Sivasspor gelmeye devam ediyor. Eren şimdi aldı. Orada bakalım İbrahim topa dokunabilecek mi? Yüksel'den güzel müdahale var. Dakika 67.
bu arada çok net pozisyonda, evet. Sivaslı Miro çok net nereden gördüğünü demiş de kamera açısını ben dikkat ediyordum. Çok bayağı net bir pozisyonda. Emre orada fırsatçılığını konuşturdu ama golü bulamadı. İşte orada çok önemli bir fırsattı bence Sivas adına.
Bak dikkat et. Bak şu anda Sivas'ın defansında az kişi var. Niye? Fenerbahçe atak yaparken. Yani aslında şu anda Fenerbahçe'nin biraz Sivasspor'un atak yapmasına izin vermesi lazım bence.
Ya L1 üçgenleri kullanması lazım. Dediğin gibi birazcık Sivasspor'u üstüne çekip ama bu dakikaya kadar hiç öyle bir varyasyon gösteremediler.
Yani şu anda gerçekten Sivasspor çok iyi oynuyor. Bakalım maçın skoru ne olacak? Melih şimdi. Melih'ten ceza sahasına. İhsan yine doğru zaman doğru yerde. Uzaklaştırdı. Riske girmiyor İhsan. Furkan geldi. İndirmeye çalıştı. Karambol var. Melih Sarılar geldi. Şimdi orada İbrahim. İbrahim şöyle baktı. İbrahim geriye doğru topu. Çok ilginç. Uzun bir top yine. Fenerbahçe şu anda tamamen yükleniyor. Batuhan'dan inanılmaz bir hata. İnanılmaz bir hata. Bu arada bence Yunus da hata yaptı. Çünkü bomboş pozisyon vardı. Verseydi gol olabilirdi.
Oo.
Bomboş pozisyonu vermedi Yunus. Verse gol olabilirdi ama vermedi. Devam ediyor Sivasspor'un hata. Şahin Ağa girmeye çalıştı. Eray orada topu almaya çalıştı. Eray aldı. Batuhan uzaklaştırdı Batuhan.
Sivas
Şimdi Efendim.
Sivas kazanmak istiyorsa acilen 2'yi bulmalı, yoksa şu son dakikalar çok zor olacak Sivasspor'a.
77. dakika. Melih içeri girdi. Çok kötü. Çok kötü. Ayağında çok fazla tutuyorlar ve yanlış pas yapıyorlar. Zaten Sivasspor'u az kişi yakalayamıyorlar. Yakaladıklarında da çok kötü yapıyorlar. Şimdi Furkan orada Yunus alabilecek mi? Yunus'tan mükemmel hareket. Yunus kaldı. Yunus söktü. Kaleye baktı. Arka direğe. Orta geldi. Onur izin vermedi. Dakika 79.
Çok fazla top kazandı Fenerbahçe defansında Sivasspor. 3. bölgede çok fazla top kaptı. 2'yi bulamamaları çok ilginç bu kadar top kapı. Fenerbahçe defansı da çok fazla top kaybıyla oynuyor bugün. Sivasspor'un hücumcuları inanılmaz top kaptı bugün ya. Gerçekten şaşkınlıkla izliyorum.
Bakalım ne olacak son dakikalar. Osman'dan yine bir uzun top. Fenerbahçe stoperlerin arkasına doğru. Orada Batuhan var. Geldi. Topu aldı. Enis. Enis şöyle bir topu açtı. Şimdi İbrahim. Güzel paslaşmalar. Ters kanada açtılar oyunu. Simon. Simon'dan ilginç bir pas denemesi. Aslında az kalsın oluyordu ama işte bak benim dediğim burasıydı. Bak burada tacı atardım diye. Sürekli buraya atardım topu. Güzel bir pas geldi. Ceza sahasına. Bir pas daha. Enis vuracak mı? Enis vurdu. İnanılmaz müdahale. Defanstan. İnanılmaz bir müdahale. Bak Miraç, benim söylediğim yere dedim ki ben oraya topu taca atarım. Top taca bir kere oradan geldi ve Fenerbahçe pozisyon yakaladı.
Evet, bu dakikaya kadar bunları hiç denemedi Fenerbahçe. Sivasspor da bayağı üstüne çekiyor şu an Fenerbahçe'yi.
Çok tehlikeli. Sivasspor ikinci golü bulmak üzere. Ceza sahasında gol! 2-0! 2-0 oldu. 2-0 oldu. Sivasspor izliyoruz. Sivasspor izliyoruz. Ben varım diyor. Ben bitti demeden bitmez diyor bu lig. Sivasspor inanılmaz oynuyor. İnanılmaz oynuyor. Pozisyon vermediler Fenerbahçe'ye, pozisyon.
Gerçekten hak ettiği golü bence buldu Sivasspor. Maçın açık ara hakimiydi maç boyu. Fenerbahçe'ye bir iki tane cılız atak hariç hiç pozisyon alan bırakmadılar. Tebrik etmek lazım. Daha erken bulmalıydı bence ikinci golü zaten Sivas.
Ben Fenerbahçe'nin nerede hata yaptığını sana söyleyeyim mi? Fenerbahçe yenmeye çıkıyor gibi oynadı.
Söyle.
Aslında Sivasspor'un geriden geldiği için Sivasspor'un yenmeye daha fazla ihtiyacı vardı.
Maçtan önce öyle demiştik zaten. Aynen.
Sivasspor'un oynaması gereken oyunu Sivasspor ne yaptı? Kapandı, bekledi, kontraya çıktı. Fenerbahçe'nin kapanıp kontraya çıkması lazımdı bence.
Evet, kesinlikle.
Artık son saniye. Atak geliyor. Açıktan uzaklaştırılan top. Artık eller havada. Hakem 90 dakikanın fişini çekti. 90 dakikayı bitirdi hakem. 90 dakikayı bitirdi hakem. 90 dakika bitti. Sivasspor geliyoruz diyor. Şampiyonluk yolunda biz de varız diyor. 11 tane şut çekmişler. Fenerbahçe'nin kaleyi bulan bir tane şutu var. İnanılmaz bir futbol oyunu. Yani rakibini çok iyi çalışmış bir takım gördük şu anda. Ve hiçbir varlık gösteremeyen bir Fenerbahçe takımı gördük.
Tebrik etmek lazım. Tebrik etmek lazım. Sivasspor kusursuza yakın bir performans sergiledi. Rakibini çok iyi analiz etmiş.